Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz ama yalnız bugün yan hesabımdayım. Yan hesabımı şey yapacağım, e, beş bin kupa yapacağım ve yanımda Barış var. E,
Evet arkadaşlar, ben Barış. Bugünkü ikinci videomuz.
e, hayır bugün atma. E, ben bunu bugün atmayacağım. Başka güne saklarım. Bugün e, yan hesabımı beş bin kupa yapacağım.
Evet.
Tamam. İlk maçımıza girdi.
Hadi bakalım. Aiz'in tabletinden az önce oynuyordum diye ben buna çok alışmışım diyecektim de. Direkt.
E, Tamam, direkt mü- mükemmel bir, bir gol attı. Şimdi kalemize Muslera'mızı atalım. Sonra böyle tamam vurduk. Barış at bana, ben atayım.
Videonun sahibi sen olduğun için.
Tamam. Hemen attık.
Benim ya. Arkadaşlar ben de az önce video attım.
Evet. Barış'ın da kesinlikle kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz.
Ben zaten Aiz'e de söylüyorum. Aziz de bana söylüyor. Abone olun.
Şampiyon. Ee,
Arkadaşlar ben bir yirmi abone yapar mıyız?
evet. Barış'ı bir yirmi abone yapın.
Hedefim yirmi.
Evet. Aşağıda yorumlarda e, Barış yorum yapacak. Oradan kanalını bulup sakın abone olmayı unutmayın. Şekilli şukullu isim yapınca adam mı ölünüyor lan?
Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Kalemize Muslera atmayacağım. Şimdi çünkü gol atabiliriz. Başkayla saklayacağım. Tamam Barış at.
Attım. Son anda attım ha.
Adamsın Barış.
Canım azdı ya.
Barış cidden tele kendi telefonunda iyi oynuyor arkadaşlar.
Ben, ben Aiz'in tabletinden oynuyordum. Hep ölüyordum ama gol de atabiliyordum.
Evet. Evet.
Ay, canım azdı. Bence topu ileriye de güzel bir yere attım.
Attım.
Bu Mustafa bence Altay.
Ee, evet. Muslera Jesse'ninki. Biz Barış'la hep öyle yap diyoruz.
Evet.
Oynadığımız zaman.
Canım az. Ah be. Atam, atabilirsiniz, bir imkanınız olabilir. Hadi. Ol. Atacak mısın Aziz?
Atamadım.
Orada bir de çok kişi vardı. Emprima var ya.
Ama yine de bir denedim. Dedim böyle trick shot'la atabilirim. Ee, şimdi özür dilerim bildirim için.
Şuraya söyle. Golümüzü atak mı Aziz?
Tamam, gol oldu. Barış cidden görüyorsunuz iyi oynuyor.
Eğer ben bot dedim.
Evet ama bozdu.
Bir maç daha kazansam mı?
Ve gördüğünüz üzere kupam dört bin dokuz yüz doksan dokuz.
Evet. Bu video biraz kısa oldu ama.
Sadece sadece gereken kupa bir kupa. O yüzden ben ayrılıp bir el tek hesaplaşma gireceğim. Ve ve kendime şey yapacağım. mister P ile gireceğim. Bolluk ve kıtlık. Barış da e, yanım.
Hesaplaşma artıya girdi.
Evet, Barış hesaplaşma artıya girdi. Ama yine de yanında yani ona bir şey olmuyor. Tamam.
Bakalım. Bir, bir bu maç bir kupa alırsak e, e, dört bin oluyor, beş bin yani oluyorum. Ve galiba bunu öldürürsem oluyor.
Karşımda Edgar var.
Kolay gelsin o zaman. Tamam.
dört yüzlü onu da alıyorum.
Ve beş bin kupa aldık. Ama tabii ki de hemen gidip ölmek yok bize. Evet.
Ve Edgar'ı öldürdüm.
Hemen gidip şu içerideki yükleri alacağım.
Edgar'ı öldürdüm. Ben de valla maçımı anlatıyorum. Edgar'ı öldürdüm az önce. Kutu kırarım.
Evet. Tamam.
Şimdi on dört kupa geldi.
Şunu bir atalım. Tamam.
Gel lan buraya. El Primo'ya karşı El Primo versus'un.
Nerede?
Aha Mortis'i öldürdüm.
Ve beş bin kupa olduk.
Birlikte açalım mı Aziz?
Ve şimdi geldik beş bin kupa olduğumuz ana.
Birlikte açacağız.
Gördüğünüz üzere beş bin dokuz kupayım. Ve rekor kupam da beş bin dokuz. Ve geldik şimdiki mega kutuyu e, açmaya. beş yazdı. Sıkıntı değil, zaten daha geçen karakter çıkardık. Tamam ama bak video çok kısa oldu. O yüzden birkaç el atacağım ve bunlar
Ve Shelly'yi de öldürdüm. yirmi kupa aldım. Arkadaşlar.
evet, şimdi Cin'le girdim.
on iki rütbe aldım.
Cin'den bir daha girdim.
Keşke ben biraz bekleseydim.
Ya cidden herkes video mu atar ya? Ya sen atıyorsun da Aziz onlar niye atmasın? Deme.
Evet. Ben de bir tane maça girdim. Bence sen de hesaplaşma haritaya gir. Onda çok kupa alabiliyorum.
Boş ver. Ee, Cin'in ultileri çok, yani atışları çok yavaş doluyor. Yarım saat.
Arkadaşlar ben az önce bir video paylaştım. O videoya yorum yazmayı unutmayın ve zil butonuna basın.
Evet. Evet.
Orada ya video çektiğimizde size gelecektir. Mesela ben Aziz'e öyle yaptım. Bana Aziz video çektiğinde hep geliyor. Değil mi Aziz?
Lan ben seni satmadım. Lan öldük lan. Oğlum adam kurtarak derken öldük lan. Vay be. Ee, tamam. Bir maç daha gireceğim. Bu da Manili olsun.
Ana! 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 Ana!
Bu arada bir
Uy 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 uy. Çok güzel bir yer. Çok güzel. Çok güzel.
hemen şu kutuları bir kırayım.
Hemen şunu da. Bu arada elli abonede yüzümü göstereceğim. O yüzden abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Hayırdır lan? Poco'yu ben öldüreceğim. Lan yanımızda kar var, gitti nereye? Lan kırılmadı ya. Şöyle hemen. dokuz yüklü internet gitti. Tamam hemen şöyle. Tamam sana bir böyle tıklasam gebereceksin. Hemen şu yükü alayım. Çünkü cimriyim. Yani on yüküm var, hala bir yükün peşinde koşuyorum ama olsun. Şimdi e, gelelim onu bulmaya. İlk bir şuranın içine bakayım. Şöyle, şöyle tamam. Ya bunlar böyle pusuyor var ya, çok sinir oluyorum. Böyle bir sinir emojisi atalım. Bekleyeceğiz o zaman. O gelir. Böyle şunu da atalım. Şunu da. Heh, gördüm. Gel. Vurayım mı? Lan! Dibine girmem yasak. Dislike'ımızı attık. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizler aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmuyorsunuz. Bugünlük yan hesabımdaydım. Görüşmek üzere.